Ergün, Halil İbrahim Toprak,
AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu'nun yeni döneminde yönetim kurulundan kırk beş kişilik ekip görev yapacak. Asil yedek ayrımı yapmadan tüm listenin asil gibi görev alacağı AK Parti'de tek listeli kongreye dört yüz delegenin iki yüz sekseni katılım göstererek oy kullandı. Listede Toklu'nun eski yönetim kurulu üyelerinden kendisiyle birlikte on beş isim yer alırken otuz isim ise yönetimde yeni görev aldı.
Şükrü Müftüoğlu, Yakup Uysal, Mehmet Yenialp, Osman Hacı Hasanoğlu, Bekir Uyar, Hüseyin Sandal.
Toklu'nun başkanlığında oluşturulan ve üç yıl boyunca çalışacağı yönetim kurulu Arif Yeni, Ahmet Kumaş, Alaaddin Işık, Ali Kızıltaş, Ahmet Çağlar, Baran Demiral, Bilal Gömeç, Celil Topal, Faruk Bacaksızoğlu, Fatma Anılgan, Ferit Yücel Ergün, Halil İbrahim Toprak, Hasan Sipahioğlu, Hüseyin Uçkaya, İffet Kan, İlyas Yılmaz, Kübra Kepenek, Mehmet Ali Çekiç, Mehmet Şarani Tavlı, Mehmet Yıldırım, Mustafa Şenli, Ömer Faruk Kadıoğlu, Recep Kurt, Sabri Toz, Şerafettin Oktay, Şükran Çalık, Şükrü Cimrin, Şükrü Müftüoğlu, Yakup Uysal, Mehmet Yenialp, Osman Hacı Hasanoğlu, Bekir Uyar, Hüseyin Sandal, Müge Öztekin, Gonca Kaçmar, Fahrettin Ünal, Ahmet Özyiğit, Veysi Karakuyun, Süleyman Hilmi Özdemir, Hacı Şahin, Dilek Özen, Mehmet Mercan, Salih İnci, Mehmet Doğan isimlerinden oluştu. Yönetimde yer alan yeni isimlerden eski İl Genel Meclis Üyesi ve Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Sorumlusu Arif Yeni, İş İnsanı Alanyaspor Başkan Yardımcısı Bilal Gömeç, eski meclis üyesi ve Altav Yönetim Kurulu üyesi Şükrü Cimrin, Muzbir Başkanı Mustafa Şenli, AK Parti Gençlik Kolları eski Başkanı Mehmet Şerani Tavlı ile bir önceki kongrede Mahmutlar'ı temsilen listeye Savaş Çelik ile birlikte yazıldığı için tepki göstererek kongre salonunda listede yer almayacağını ilan eden Fatma Anılgan ve Muhasebeciler Odası eski Başkanı İffet Kan dikkat çekmekte. Partinin kurulduğu günden beri listenin değişmez isimlerinden Şehmuz Kadıoğlu ilk defa listede yer almazken yerine avukat olan oğlu Ömer Faruk Kadıoğlu girdi. Tıpkı Kadıoğlu gibi tüm yönetimlerde yer alan Serdar Sönmez de bu dönem listede yer almayan isim olarak dikkat çekti. Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin ile Alanya Eski Belediye Başkanı Hasan Sipahioğlu ile ismi Deva Partisi'ne ilçe başkan adayı olarak geçen Fatih Barcın da yetmiş iki kişilik il delegesi arasında yer aldı.